Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kayınvalidemin mutfağını nasıl yenileyerek sürpriz yaptığımızı göstereceğiz. Şimdi şöyle bir eski halini gösterelim. Eski kahverengi dolaplardan biraz koyu renk. Dolaplar aslında sağlam olduğu için sadece dış kısmını boyadık. Şöyle gördüğünüz gibi mermeri de yıpranmış şekilde. Dolapları e, ve mermeri toplamda bir hafta gibi bir sürede boyamızı bitirdik. Vernikleme de dahil. Öncelikle dolaplarımızın üstündeki eski kulpları sökerek işe başladık. Biz yenisini aldık ama isterseniz aynı kulplarınızı kullanabilirsiniz ya da onları da boyayabilirsiniz. Öncelikle iki gün de bitirdiğimiz şekilde zımparaladık. iki yüz otuza iki yüz seksen şeklindeki çok ince bir zımparayla sadece o eski verniğin parlaklığını alacak kadar zımparaladık ve zımparaladıktan sonra ıslak bir bezle tamamen tozu gidecek şekilde siliyoruz. Burada eski yapıştırmalar vardı dolabın üzerinde. Onları söküyorum. Ve kenardaki derzleri temizleyip yeni derz çektik öncelikle boyadan önce. Yerlere bu naylon örtüden serin. Çünkü boya dökülebiliyor. Aslında boya sıçrayan bir boya değil ama yine de çalıştıkça sıçrıyor. Burada malzemelerimizi görüyoruz. Hem polisan X bir hem de Cadence birlikte kullandık. Gördüğünüz gibi polisan X bir diye yazıyor. Parlak bir boya, beyaz. Beyaz satılıyor. İstediğiniz rengi de hazırlıyorlar. Biz üst katlar için beyaz sıfır sıfır bir diye geçen boyayı, alt katlar için de kadife gri şeklinde e, belirttikleri boyayı kullandık. Şu şekilde rengini görebilirsiniz. Makinede hazırlıyorlar. O yüzden ilk kullanmadan iyice bir karıştırın. Rengi kadife gri. Katalogdan da seçebilirsiniz. Hoşunuza giderse bu renk eğer. Videonun altına da eklerim renkleri tekrardan.
Bu şekilde şu naylon e, pet tabaklara bir miktar alıyoruz. İlk kat için sadece şöyle çeyrek çay bardağı kadar su ekledim. Sadece ilk kat ince astar görevi görmesi için şeyi, boyayı biraz inceltiyoruz. Diğer katlara kesinlikle su eklemiyoruz. İyice karıştırın yine suyu ekledikten sonra. Dolapları zımparalayıp sildiğimiz için tamamen kuruduğundan ve üstünün tozsuz olduğundan emin olun. Bu şekilde rulo fırçamız var. Buna önce boyamızı alıyoruz. Ve bir başka boş temiz bir pet tabakta iyice boyayı fırçaya emdiriyoruz. Tamamen her yerine güzel bir şekilde bulaşıp üstünde de fazlalık kalmayacak şekilde alıyoruz fırçamıza boyayı. Ve bu şekilde Bismillah deyip başlıyoruz. Dolaplar koyu renk olmasına rağmen alt katta hani beyaz olmayan bir renk kullandığımız için üç katta kapattı boyamızı, dolapları. Bu şekilde. Normal yerleri rulo fırçayla, bu şekilde ayrıntılar varsa dolapta onları da kestirme fırçası dediğimiz fırçayla, ipek uçlu fırçalarla boyuyoruz. Zaten iz kalmıyor bu tarz boyalarda ama siz yine de sabit yönlere doğru, hani rulo fırçayla yaptığınız zaman sürekli yukarı aşağı şeklinde sağa sola çok fazla yapmadan boyamaya çalışın. Bu birinci katın bitmiş hali. Gördüğünüz gibi epeyce kapattı gri boya. Üst katlar beyazda olduğu için bayağı bir açık kaldı tabii. Bayağı kötü görünüyor ilk hali. Şimdi yirmi dört saat bekledik ilk katın üzerine ve tamamen kuruduğunu görüyoruz. İlk katın üzerine muhakkak yirmi dört saat bekleyin. Çünkü tam bir astar halini alması gerekiyor. Ondan sonra ikinci katı sürüyoruz. Bu ikinci katın sürülmüş hali ve mermere de ilk katı attığımız hali. Altlara ikinci kat bile kapattı hemen hemen ama yine de üçüncü katını sürdüm. Ama üst katı bayağı açık kaldı yine de. Burada da ikinci kattan sonra da on iki saat bekledim. Burada da alt dolapların üç katının bitmiş hali. Üstlere ise yaklaşık beş altı kat vurduk. Hatta bir kilo beyaz boyamız bittiği için e, mermer için aldığım Cadence boyadan en son katı vurdum. Hiç de sorun olmadı, emin olun. Siz de hani boya sıkıntısı yaşarsanız aman sıkıntı olur mu diye dert etmeyin. Zaten ikisi de hani beyaz sıfır sıfır bir diye geçen boyaydı. Bu da Cadence'in kalın sır verniği. Dolapların üzerine uyguladığım vernik. Mermeri en son anlatacağım için orayı geçtim.
Verniğimizi de normal tabağımıza alıp rulo fırçaya iyice bulayarak başka tabakta tekrardan yedirmemize gerek yok. Direkt dolaba uyguluyoruz. Verniği de yine iki kat sürdüm yirmi dört saat arayla. Boya kuruduktan yirmi dört saat sonra ilk katı, bir yirmi dört saat sonra da ikinci kat verniği attık. Gerçekten vernikle çok daha güzel oluyor boya. Kuruduğu zaman özellikle ve koruyucu oluyor boya için. Siz de muhakkak atın boyanızı. Bu kulpları da internetten istedik. Yeni bir kulp. E, teki dört liraydı. yirmi tane kulpu seksen liraya aldık. Alırken boyutlarına çok dikkat edin. Bu şekil bir kulp alırsanız üst üste gelmeyecek şekilde olsun. Şimdi mermerimizin eski halini görüyoruz. Gördüğünüz gibi iki parça şeklinde ve iki farklı renk. Aynı zamanda da yıpranmış hani. Mermer içinde Cadence'in akrilik boyası Multisurface diye geçen sıfır sıfır bir beyaz olan boyasını aldım. Normalde bunu dolaplar için de alabilirsiniz. Ben ilk başta bulamadığım için Polisan X bir almıştım. Ama bulursanız direkt Cadence'le boyayabilirsiniz. Polisan'a göre daha yoğun bir boya. Evet, bunu da direkt fırçama alıp uyguluyorum. Gerçekten bu tam bir terapi gibi. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim yani. E, mermerde ilk katı sürdükten sonra üç gün aslında beklemeyi tavsiye ediyorlar. Ama ben dayanamayıp bir buçuk gün falan bekleyip ikinci katı sürdüm. Sıkıntı olmadı. Ama muhakkak yani bekleyin en az benim kadar. Çünkü ilk kattan sonra ikinci bir kat hafif bir boya değince hemen kalkıyor. O yüzden kurumasına çok dikkat edin. Fayansa da aynı şekilde aynı boyayı uyguladım. Fayansta yukarı aşağı rahat bir şekilde yapamadığım için sürekli sağa sola doğru boyadım. Muhakkak aynı yöne doğru boyamaya dikkat edin. Ve şu şekil ayrıntı kısımları yine kestirme fırçasıyla boyuyorum. Bu şekilde iyice yedirene kadar, açık yer kalmayana kadar boyuyoruz. Bu ilk katın, ilk kat boyanın sürülmüş hali. Lavabonun içine de sürdüm.
Şöyle görebilirsiniz. Çok az kapatıyor tabii ilk katta. Bu bir buçuk gün bekledikten sonra ikinci katı. Zamanınız varsa muhakkak üç gün bekleyin siz de. İkinci katı sürünce artık biraz biraz kapatıyor. Toplamda ben yani bir dört beş kat sürdüm diyebilirim. Hani mermer koyu renk olduğu için ve beyazla kapatmaya çalıştığım için. Yaklaşık yarım litre Cadence boya kullandım mermer için. Bu da üçüncü katı sürüyorum. Ee, ilk kattan sonra bir buçuk gün, ikinci kattan sonra da yine bir buçuk iki gün falan bekleyip o şekilde sürdüm mermeri. O yüzden dolaplara göre biraz daha geç bitti mermer. Mermerin üçüncü kattan sonra artık çok fazla beklemedim. Birkaç saat arayla dördüncü katını ve az bir beşinci katı da uyguladım. Bu da Cadence'in yine taş verniği. iki yüz elli mililitrelik aldım. E, taş verniğin o iki yüz elli mililitrelik fiyatı kırk lira gibi bir şey. E, Cadence'in o beş yüz mililitrelik boyası da e, yanlış değilsem kırk beş lira gibi bir fiyatı vardı. Polisan X birler de kilosu elli lira. Onu da söylemiş olayım. Bu da e, dolapların karşısında masanın eski hali. Oraya da ufak dokunuşlar yaptık. E, yapışkanları falan söküp oraya bir silinebilen beyaz bir örtü serip e, dolapla uyumlu hale getirdik. Avizemizi de yine eski avizemizi söküp dolaplara uyumlu beyaz ve gold renklerden oluşan bir avize taktık. Ve şimdi dolaplarımızın artık son halini görüyoruz. E, dolapların verniğini söyledim sanırım. Boya kuruduktan sonra yirmi dört saat sonra ilk katını, bir yirmi dört saat sonra da ikinci katını attık. Gayet yeterli oldu. Parlak vernik kullandık biz. İsterseniz mat olanı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten mutfağa yeni bir hava kattı. Çok da şık oldu. Görenler hani boya değil de dolapları yenilemişsiniz galiba dediler yani. O şekilde yapay durmuyor gerçekten ama biraz sağlam çalışmanız gerekiyor. Hani boyadan kaçmayın. Çünkü ben mesela üst dolaplara da mermere de en az beş altı kat attım ki hani tam anlamıyla böyle sağlam bir görüntüsü olsun ve dayanıklı olsun diye. Mermere de taş verniği e, iki kat attık yine. Onda özellikle taş vernik olacak. Normal sır vernik kullanmayın. Taş vernik sıvıyla temas eden yüzeyler için kullanılıyor. Zamanla hani su alıp boyayı bozmaması için.
Siz de muhakkak mermere taş vernik uygulayın. Verniksiz kesinlikle kullanmayın. Hiçbir şekilde dayanıklı olmaz o, o zaman boya. Böyle masamızın da yeni hali. Avizemiz. Bunları ben bulunduğum yerden tedarik ettim. E, kulpları internetten istedik. Dolap kulplarını. Bu şekilde. E, Cadence'i ve Polisan'ı ikisini de internetten de bulursunuz. Polisan'ı zaten boyacılardan da temin edebilirsiniz. E, Cadence boya ama boyacılarda çok olmuyor. Daha çok böyle hobi malzemesi satan yerlerden temin edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.